Kader aşkımızı alna yazmadı. Gözün sözün bir tek bende olmadı. Gönülden geçenler dile vurmadı. Neden bana yolun gözletiyorsun? Adım deyince dil hiç mi yanmadı? Tenin sana beni hiç mi sormadı? Ah bu aşk bir beni, beni mi yaktı? Neden bana sesini özletiyorsun? Bitmedi, bitmiyor bendeki aşkın. Ne kadehe ne de yüreğe sığdın. Bilemedim sen ne vicdansızmışsın. Neden bana kahır söyletiyorsun? Neden bana yolun gözletiyorsun? Neden bana sesini özletiyorsun? Aklın varsa seni bana hemen getir. Sabrım da, sükutum da yerle bir. Aşkı dilinden kalbine indir. İndir ki yerimi ben de bileyim. Aklın varsa aşkı kirletmeden gel. Gözünü ellere değirmeden gel. Kadere feleğe sövmeden gel. Gel ki yerimi ben de bileyim. Aklın varsa emanet sevme. Yürek sesim duyulmuyor diye kalbini ellere bulayıp gelme. Gelme ki yerimi ben de bileyim. Aldığım hasarın tarifi de, telafisi de aha şurada, tam içimde. Ama gelmiyor dile, incinirsin diye. Hadi ben yalanlarını basarım ciğerime, sevdam diye. Ya sen, ya sen nasıl basacaksın yokluğumu tenine? Bu ihanet değilse ne? İzin vermem. Ellerin koynunda kırklanamazsın. Benden de yalanlarından da böyle arınamazsın. İşi inada bindirme, darlanırsın, kaldıramazsın. Öyle şahane hatalar yaparım ki şaşarsın. Hadi beni kovdun, yokluğumu nasıl avutacaksın? Her ağladığında kulaklarını mı, yüreğini mi tıkayacaksın? Bir yalan, bir yalan, bir yalan daha duramayacaksın. Durduramayacaksın, yorulacaksın. Bana buladığın yüreğini başkasına mı ulayacaksın? Her sevda bir parçamı yutacak. Önce burulacak, sonra unutacaksın. Sen aşık değil, bildiğin yalancısın. Yalancısın. Hadi ben neyse de kendini sağlam kandırmışsın. Sen aşık değil, bildiğin, bildiğin yalancısın. Yalancısın. Yalancısın.
Yalancısın. Kaybolup gitmişim bir yar uğruna. Aşktan el çekmişim o günden sonra. Günü yıl bilmişim, yaşımı sorma. El bilir, yar bilmez, gözyaşım dinmez. Yüzümdeki hüznü gözlerim gitmez. Yarın gül yüzünü özlerim gelmez. Sararmış resmine bakarım gülmez. El bilir, yar bilmez, gözyaşım dinmez. Bu çile yüküyle yaşarım sandım. Atmadım, satmadım, yandım, ah yandım. Derdimi söyleyen dilden utandım. El bilir, yar bilmez, gözyaşım dinmez. Gam düşmezdi yüze, böyle üzmesen. Ne güzel olurdu çıkıp da gelsen. Kimseye demezdim gerdandan öpsen. İnatçı sevgilim, çok yordun beni. Baktım gelmiyorsun, çaldım kapını. Görmek için geldim, kaldır başını. Özlediysem suç mu bir bakışını? İnatçı sevgilim, çok yordun beni. Bir tek sana niyet aldı bu gönlüm. Karşında dillerim bak düğüm düğüm. Tut elimi, yoksa dönecek gözüm. İnatçı sevgilim, çok yordun beni. Aşkımıza değen göz değil, dildi. Ne çok konuştular bilirmiş gibi. Sakın ola kanıp çekme gölgeni. Senden başkasına çolaktır kalbim. Yolumuzda neden yel değil, eldi. Biz kederden, onlar keyiften içti. Sakın ola benden çekme gölgeni. Senden başkasına ağıttır dilim. Kalbimin mabedi ten değil, sende. Huysuzluk edip de güldürme eli. Sakın ola şaşıp çekme gölgeni, senden başkasına mundardır sevgim. Bir hakka, tek hakka açılır elim. Bir sana, tek sana ayandır halim.